Bu bir Clash of Clans'ın sırrı diyebiliriz aslında. Sırrı değil. Çok az kişi biliyor bunu arkadaşlar. Serinin adı sırları, yani öyle bir şey arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. 60 güne kadar gidiyor. Vay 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 vay. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Clash of Clans sırları diye ve bu ilk bölümümüz arkadaşlar. Gerçekten beğeneceğinizi düşündüğüm bir seri olacak. Diğer kanallarda da böyle bir seri yokmuş. Ben de başlayayım dedim, biraz kontrol ettim. Yoksa özenti çalmış falan filan yorumlar geliyor. Ben de ondan dolayı gittim araştırdım. Baktım yok böyle bir seri falan. Fazla bakamadım ama yine büyük kanallara baktım, böyle bir seri yok. Şimdi bakalım arkadaşlar, Clash of Clans sırları diye bir seriye başlıyoruz. Ve görüyorsunuz sıfırdan köy binası 11'e yolculuk serimizdeki hesabımız 19 bölümlük <laughs> hesabımız bu arkadaşlar. 19 bölümde böyle bir hesap kasmıştık hatırlarsanız. Ve devam edeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal yarın 20. bölümü gelecek inşallah. Şimdi arkadaşlar bugünkü Clash of Clans sırlarındaki bölümümüz arkadaşlar, 20 gün oyuna girmezseniz hiçbir zaman size saldırmıyorlar arkadaşlar. İsterse yıllar geçsin hiçbir şekilde size saldırmıyorlar arkadaşlar. Bunu da şuradan gözlemledim. Evet, saldırı günlüğüne girdik ve 50 gün önce savaş yapmışız. Onlarda da videoyu çekmediğim zamanlar 2 aydır bu hesapla sıfırdan köy binası 11'e yolculuk serisi çekmiyorum. Bunlar sadece video harici öylesine yaptığım saldırılar arkadaşlar. Yani 2 aydır sıfırdan köy binası 11'e yolculuk çekmiyoruz. İnşallah yarın başlayacağız arkadaşlar 20. bölüm olarak. 19 bölümünü izleyemeyeceksiniz çünkü onlar Clash of Clans YBJ kanalındaydı. O kanal kapandığı için izleyemeyeceksiniz. Belki açılırsa kanalımız oradan izleyebilirsiniz. Oradan devam ederiz inşallah, bakalım. Ben açılacağını düşünmüyorum gerçi. %99 ihtimal açılmaz. Belki milyarda bir ihtimal açılma ihtimali var ama düşünmüyorum. Evet, bugünkü şeyimizi bir açıklığa kavuşturalım arkadaşlar. Şu an 50 gün burada görüyorsunuz. Savunma günlüğüne gireceğim şimdi ve anlayacaksınız. Evet, 30 gündür bana savaş yapılmıyor arkadaşlar. Yani 20 gün, ortalama 20 gün boyunca oyuna girmediğimiz zaman hiçbir zaman size savaş yapılmıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi ben burada bir tane savaş yapsam ya da savaş yapmasam bile şu an oyuna girdim. Oyundan çıktığım anda bana savaş yapılacak. Çünkü benim oyuna girdiğim gözüküyor. Gözüktüğü için bir 20 gün daha oyuna girmezsem anca bana savaş yapılmamaya başlar. O şekilde, yok 20 gün değil. Evet 20 gün, evet 20 gün girmediğim zaman anca savaş yapılmama şey tablosu başlar. Ondan sonra savaş yapılmaz arkadaşlar. Eğer ki oyuna 20 gün boyunca yüzünü bile açmazsanız, yani böyle Clash of Clans hesabınıza bir kere bile girmezseniz, yani altın falan toplamayacaksınız. Hiçbir şekilde girmezseniz tamamen kimse saldırmaz size, isterse yıllar geçsin. Bu bir Clash of Clans'ın sırrı diyebiliriz aslında. Sırrı değil. Çok az kişi biliyor bunu arkadaşlar. Serinin adı sırları, yani öyle bir şey arkadaşlar. Burada görüyorsunuz 60 güne kadar gidiyor. Vay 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 vay. Güzel ya. Bu arada bizim YBJ klanı 2 ay geçmesine rağmen hala 50'de 50 dolu. Gerçekten ben bu arkadaşları çok seviyorum. Gerçekten adamın dibiler ya. Böyle bir şey gelmişler, hatta beni soruyorlar burada. Ya 2 ay sonra girdim hesaba. Gerçekten burada beni soruyorlar. Tabii çıkıp girenler bayağı var. Ama yine 50'de 50 dolu olarak kalıyor bu hesap nedense. Yani gerçekten beni seven kişiler de varmış yani, böyle 50'de 50 2 aydır beni girmemişim ve savaşta görüyorsunuz buradan YBJ'ye girelim. Bakın savaş gününde 51 gündür savaş yapmamışız arkadaşlar. Evet, 51 gündür savaş yapmamışız. Gerçekten bu kişiler yani nasıl durmuşlar anlayamadım. Gerçekten onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Savaş başlattım ben de onların için. Burada zaten çoğu kişi aktif değildir büyük ihtimal. Yani bir 15-20'si aktif değildir. Ben sadece klan savaşları yapmak isteyen arkadaşlar için klan savaşı başlattım. Evet. Bugünkü konumuzu umarım beğenmişsinizdir. Yarın sıfırdan köy binası 11'e yolculuk serimizin 20. bölümü gelecek. Ona da özel bu videoya ve yarınki videoya da like atmayı unutmayın. YBJ ailesi tekrardan sizlerle birlikte olacak ve bir sürü videolar gelecek. Birçok videolar gelecek. Her gün bir iki tane video kesinlikle gelecek. Yaz da geliyor. Yaza özel bir sürü video gelecek. Evet. Bunları da toplamıyorum bilerek gıcık olun diye. <laughs> Bunları toplardım da bir dakika şöyle bir şey yapalım. Kısa bir kesinti oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Buradan altınlar %100 dolmuş mu onları göstereceğim. 30 gündür savaş yapılmıyor. Tabii ki de bunlar %100 doldu. 100 binde 100 bin. Hatta şuradan da göstereyim, kalkanımız 0, yani kalkanımız yok. Oyundan çıktığımız 10 saniye sonra hemen savaş yapılacağını bildiğim için oyundan çıkmadan sıfırdan köy binası 11'e yolculuk serisini çekeceğim. Ve bunları orada toplayacağım arkadaşlar. Şimdi toplamayacağım. Neden toplamayacağım? Gıcıklık olsun. <laughs> Neyse şunları falan toplayalım da kötü durmasın. Bunları sıfırdan köy binası 11'e yolculuk serimize özel pasta olsun diye sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar, yani toplayacağız. Şimdi toplamak istemiyorum. Sıfırdan köy binası 11'e yolculuk serimize özel yapacağım bunları. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar çünkü. Evet, bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunda gıcıklık olsun diye değil, sıfırdan köy binası 11'e yolculuk serimize özel toplayacağım arkadaşlar. Öyle şakasına dedim ben. Aldırış etmeyin siz. Yarın görürsünüz nasıl topladığımı. Evet, bu video biraz kısa oldu. Belki bugün bir tane daha video gelebilir, bilmiyorum. Bakacağız. Video hazırlamama göre değişir. Ve arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız sol aşağıda bulunan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Böylece her videodan haberdar olabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.